Gizli şeker eskiden de çok yaygındı. Ama bugünkü anladığımız manadan farklıydı. Şeker bir zamanlar çok pahalı olduğu için evdeki anneler, kadınlar bunu çocuklar, diğer kişiler bulmasın diye mutfağın gizli yerlerine saklarlardı ve bunun için de buna gizli şeker denildi. Günümüzde ise şeker çok ucuzladı. Fiyatı her şeyin artarken şekerin fiyatı artmadı. Hatta düştü de denebilir. Ve günün birinde şeker bedava olursa inanın ki şaşırmayın. Bugün yediğimiz, içtiğimiz tüm hazır gıdalar birer şeker deposu. Sadece lezzetine bakıp kanmayın. Tadı acı, mayahoş, ekşi, kekre ne olursa olsun. Bütün hazır ürünlerde ketçabından mayonezine, sosundan et suyuna, bisküvisine, falanına filanına kadar hepsinde şeker var. Şeker deposu desek bile yeridir. Ve bu şeker işte insanları bugün şeker hastası yapıyor. Ve bunun ucuzluğu, fiyatının düşmesi sizi yanıltmasın. Bu ucuz şeker size obezite, diyabet, böbrek, kalp krizi, felç, kanserler, Alzheimer, depresyon, egzama gibi hastalıklarla geri dönüyor ve bunun üzerinden şekeri bedava verenler milyarlar kazanıyorlar. Bilmem anlatabildim mi şekerim?